Abi alanı düşünmemiz lazım Ersin abi.
Yunus.
Hadi gidelim. Beyler.
Let's go. Biz gidiyoruz.
Ev boş gibi ha.
Let's go.
Ee, boş gibi ama adam olabilir.
Let's go.
Adam var adam var.
Adam var.
Bilgi
Tamam
Tamam çok iyi çok iyi.
versene.
köprü altına olur.
Evde mi adam var?
Evet evet.
Musab benzinlik dolu.
Kanka ben orayı patlatırım bu arada. on iki tane.
Ha, tamam burada
Ben sana veririm her şey.
İmkanı yok yani, kurtulamaz onlar.
Bomba.
Tamam hallediyorum. Ah beyler sislesenize bir kendinizi. Kendinizi bir sisleyin.
Bizlik sıkıntı yok. Sisin sıfır bu arada.
benlik de sıkıntı yok.
Siz kendinize dikkat edin abi.
Tamam.
Bizde sıkıntı yok.
Evde mi şimdi? Aynen gördüm. Kanka bir de beklesene, bir beklesene kanka. Geri çeksene.
Top ağaç arkası.
Baygın yapacağım.
Bir watch shot.
Alan dışı değil mi?
Yapma be.
Bir kaya.
Evi vurursanız abi burası biter.
Ersem şunu görüyor musun? Vursan abi direkt. Hiç uğraşma. Dümdüz yatıyor bak.
Ah be. Şu bana bakıyor.
Hop.
Yunus ben Yunus gemi çıkıyor, gemi çıkıyor.
Bir watch shot yedi.
Yunus.
Gemi mi?
Gemi nereden çıkıyor ki?
Tekne.
Aa patlatalım.
Kafa attı duvara. Dört kişiler galiba.
Uy.
Body yedi ya.
Ah be.
Aynen dört kişi var.
Kanka bir smoke'la
Yok boostum yok. Aynen aynen hallederim.
al bırakıyorum sana bu.
Ya Musab bana bir sis var mı? Ben gideyim.
Yunus adamı göremiyorum. Nerede lan?
Şurada dört kişi var da. Ben çok açım oraya.
Hayır gidiyor mudur acaba buradan ya? Çok uzak değil mi?
Arkanızı sarıyorum bak. Koruyorum, rahat ol.
Ay. Memo. Memo şurası.
Bu, bu su ne oldu abi? Ay şey benzinlik.
Yok adam mı? Yok değil. Benzinlik duruyordu.
O geri kaçtı ha. Alttaydı bak Musab.
Memo. Burası izin vermiyor.
Efendim kanka.
Burası izin vermiyor.
Ay.
Baygın Yunus seni bayan. Tamam tamam seni bayan baygın ben sana.
Musab burada bir yerde adam var.
Tamam da baydım ben onu. Beni bay.
Yo yakında yakında karşıda.
Memo koruman lazım.
Aa suyun
Memo.
suyun altında.
Neyse tamam.
Abi bize bir baksanıza orada.
Adam solda. Adam solda.
Ay, işlemedi kanka yok.
Aynen.
Gözükmüyor. Aa alanda mıyız?
Ben çıkmıyor.
Köprüyü göstersene Yunus.
Burada adam var. Şu an benim görüşüm yok da karşı dolu ama.
Kanka yedi altmış iki var mı Ersin?
Ben çık ben çıkamıyorum.
Bir dakika. Kanka şurada adam var baksana bir.
yedi altmış iki lazım kanka. yedi altmış
yedi altmış iki yok. yedi altmış iki bende yok. Abi.
Bomba mı? Heh.
Hayır hayır.
Oraya sekiz tane şey atacağım. Taş atacağım onlar gitsin.
Sadece Thompson mermisi kaldı. Alandayız beyler bak.
Onlar atarsa bayılırım.
Bizim yerimiz çok iyi ha. Buraya gelebilme ihtimaliniz nedir?
Var, aşağıdan gelirler.
Aşağı sağ sıkacak bize bu sefer.
Smoke var mı smoke?
Aşağı sağ.
Ya otomatik attı ya.
Oğlum orada kimseyi görmüyorum. Balon tarafı değil mi?
Abi şurada üç kişi var.
Kardeşim alan dışısınız biliyorsunuz değil mi?
Memo, aracın tekeri altı tane var.
Kanka kaç tane var bomban? Bomban kaç tane var? Tamam güzel,
altı tane var.
Yunus burası alan, gel gel.
altta bende var.
Yunus.
Orayı fullleyeceğiz Ersin.
Ay, adam bayıldı bu arada galiba.
Alan şeyde misin? Safe'de misin?
Safe'deyim de.
Memo bunlar araca binecek. O aracı taramamız gerekiyor.
Ben sana doğru geliyorum.
Çıkma çıkma.
beş saniye var ama zor.
Çıkma sen. Sıkıntı yok. Al, canını basmadan da alana gidersin.
Arkaya geçeceğim kanka.
Tamam, onların işi çok zor.
Ersin abi bizim arkamıza baksanıza.
Bakıyorum bakıyorum. Memo bu tarafa baksana. Buradalar.
Gel gel. Gel böyle.
Bir baygın var orada.
Var mı? Tamam buraya, burası alan.
Onlar yıkıldı, yıkıldı onlar.
Burası alan.
Alan dışı bak koşuyor.
Memo bomba geldi. Memo ben buraya bakıyorum Memo. Ben bakıyorum buraya.
Aa. Buraya giremiyor muymuş?
Adam burada ne iş var abi?
Bitti.
Alana bitti onlar.
Aa.
<laughs> Ah, kurtuldunuz değil mi?
Hmm.
Oradan beni koruyabilecek mi ya?
Ben biteyim.
Kart aldım da beni çıkartmıyorlar ki.
Kanka kayalıktalar, tamam mı? Hepsi orada.
Arkadan arkadan onlar oynuyorlar şu anda bak. Onlar oraya oynayacak.
Hmm, adamları çok darlıyorlar ya.
Enes.
İsteseniz darlamayın siz.
Hayır, darlamayacağım ya.
Enes arka tarafa vur. Arka tarafı vurun. Arka tarafa sıkabilirsiniz. Arka tarafa.
Vay be. Abi affetmiyorlarmış ha. Bir kere vurdum adamı, baydım, o beni direkt bitirdi.
Akel köprünün oraya kadar yüz kanka.
Yüzeceğim de.
Arka nereye sıkıyor onlara?
Helal olsun.
Sağ taraf mı sıkıyor dayı?
Aynen aynen.
Sağ taraf var ya, sağdaki evler.
Benzin istasyonu.
Önümde önümde bak.
Aa
Aa,
Arap onlar.
düşürdüler.
Arap düş. Arap onu düşürdü.
Enes gördün kanka.
Orada değil.
Ee,
Katil. Onlara oynayacağız. Ha, onları bitirmeye oynayacak çalışanları.
orada orada.
Yardım edebilirsem.
Enes gördün.
Yardım edebilirsem yardım edeceğim ya.
Tamam. Onlara tarla görüntü verme onlara. Tamam çok. Görüntü verdirme yeter Enes.
Oo. Akel çok yakınsın. Orada şeyler. Hadi.
La vurmayın lan, vurmayın lan.
Uy!
Ya. Kanka o değil mi? Flexible mı?
Bomba yemedi ya. Bir dakika. Abi bu bombaya kimse oturmadı mı?
Sana bir şey diyeyim mi?
Tebrik ediyoruz. Helal olsun. Ersin abi Ersin,
Yok dayı, Arap buraya sıkıyor.
Helal olsun.
Ersin abi güzel ya.
Ben Yunus'u vurdum da o flexible affetmedi ya.
Bombayı ya tutturamadık ya.
Abi çok kötü ya. Bu ne?
Vallahi ellerine sağlık. Çok güzel oynuyorlar ya.
Güzel güzel. Ellerine sağlık.
Maşallahları var, yemin ediyorum. Bir kere daha hayranlıkla öldüm yani. <laughs> İlk defa öldüm. Ama yerimiz çok kötüydü ya. Yerimiz aşırı kötüydü. Hani keşke ara